Arkadaşlar selamünaleyküm. Atakan bu da çok derme çatma duruyor. Meleğim saatler olsun.
Teşekkürler, sağ olun size de.
Her halin güzel.
Sağ olun.
<laughs> Evet değerli arkadaşlarım, hepinize saygı sunuyorum. Şimdi Plan Bütçe Komisyonu'ndan buraya geldim. Orada çok böyle yüz binleri ilgilendiren, dolaylı olarak milyonları ilgilendiren bir kanun görüşmesi yapıyoruz. Nedir o? Sözleşmeli personele kadro verilmesi. Sözleşmeli olanların kadroya geçirilmesi. Ciddi bir heyecan var. Huzur yükleyeceğiz diyoruz ya arkadaşlar. Kanun yaparken, efendim buradaki kanuni düzlemi tanzim ederken bir tek şey düşünüyoruz. Milletimiz huzurlu olsun. İlgili kesimler mutlu olursa ilgisiz olanlara da o mutluluk sirayet ediyor diye altını çiziyoruz. Yaklaşık dört yüz altmış bine yakın sözleşmeli personel şu anda kanun çıktıktan sonra bir ay içerisinde müracaatları halinde kadroya geçecekler. Çok çok önemli. yirmi sekiz Kasım'dan sonra, yirmi sekiz Kasım'dan önce sözleşmeli olanlar hemen anında kadroya geçecekler. Sonrakiler de üç yıllık bir sözleşmelilik süresinden sonra malum kadroya geçecekler. Ben şimdiden hepsinin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Herkese mutluluk getirsin inşallah. Bir sıkıntı olmadan, efendim bir noksan kalmadan kanun tamamlansın diye beklentimiz var. Öyle olacak inşallah. Şimdi arkadaşlar müsaade ederseniz size kısa süreli bir video izletmek istiyorum. Hayati önemli olduğu için özellikle sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Sonrasında da meramımı aktaracağım size müsaadenizle.
Aynı istikamete bir roketi yedik şu an. Aynı istikamete bir roket yedik. Bir faaliyet yapamıyor. Bizim fazla çıkarak alamadık. Az önce iki tane roket çarptı içine girdi. Geniş bir roket daha girdi. Aynı istikamete minareden atıyor büyük bir ihtimal. Çünkü tam işlerine düşürüyor. elli yedi altmış dört merkez Kartal altı. Bakın bu kayalık bölgesinden kuleye çok miktarda roket isabet ediyor. elli yedi altmış dört.
Arkadaşlar ben özü itibariyle şunu söyleyeyim. altmış dört rakımlı bir tepede şu anda, daha doğrusu bu gösterdiğim videoda bir çatışma var. Şehir merkezinde yaşanıyor bu arkadaşlar. Ro- roketlerle, roketlerle arkadaşlar, askerlerimizin bulunduğu, yedi askerimizin bulunduğu bir kuleye saldırı yapılıyor. Onlarca, yüzlerce roket atılıyor arkadaşlar. Ve orada yedi tane vatan evladı canları pahasına canhıraş bir biçimde mücadele veriyorlar. Ve son kertede çok sayıda leş aldık diyorlar. Biz buradayız, vatan sağ olsun diyorlar. Biz varken asla teslim olmayız, vatanı kimseye teslim etmeyiz diyorlar. Şehir merkezinde yaşanan bir hadise arkadaşlar. Şehrin merkezinde yaşanıyor bu. Az zaman önce, yani bundan birkaç sene önce yaşanan bir hadise. Niye bunu gösterdim biliyor musunuz arkadaşlar? İzlerken yüreğim kabarıyor, gözlerim doluyor. O çocukların oradaki o duruşlarını izlerken. Bizim için can verenler. Şimdi bunlar sesini duyduklarımız, duyamadıklarımız var. Can veren yirmili yaşlardaki kahramanlar var, şehitler var. Bunu özellikle altını çizerek söylüyorum. Onun için ben göstermeye çalıştım bunu. Nedir bu arkadaşlar? Niye gösteriyorum? Bakın Rubin diye bir Türk ve Türkiye düşmanı var, Amerikalı birisi. Israrla bir şeyin altını çiziyor son zamanlarda. Neyin altını çiziyor? Baykar'a düşmanlığın altını çiziyor. İHA'lardan, SİHA'lardan rahatsızlığını aşikar bir biçimde her zeminde dile getiriyor. Bu adamın Türk ve Türkiye düşmanı olduğunu herkes biliyor. Herkes bunu takip ediyor arkadaşlar. Ve bu aslında birilerine ses veriyor. Beni takip edin diyor. Benim söylediklerimi siz de aynen olduğu gibi siyaset zemininde dillendirin diyor. Peki kim alıyor bu sesi arkadaşlar? Rubin'in sesini kim alıyor? Şu an siyaset zemininde Altılı Masa'nın bir figürü Ali Babacan. Bakın Baykar'a düşmanlığını çok aşikar bir biçimde ilan ediyor. Baykar bugüne kadar devletten bir kuruş teşvik almamış. Açık açık her yerde söylüyor. Hem Haluk Bey söylüyor hem Selçuk Bey söylüyor. Ya bunlar kahraman, milli kahraman bunlar. Bunlar işte biraz önce gösterdiğim o askerlerin şehadete uğramaması için, ölmemesi için, can vermemesi için canlarını feda eden, gece gündüz çalışan insanlar. Baykar'ın sahipleri bunlar ama Baykar'da çalışan on binlerce insan var. Nedir bu düşmanlık ya? Ali Babacan sen kimmişsin ya? Sen nasıl bir insanmışsın ya?
Ya bu nasıl bir yüzün varmış? Nasıl saklamışsın bu yüzü sen ya? Senelerce sureti hakta nasıl gözükmüşsün ya? Arkadaş, Baykar'a düşmanlık, İHA'ya SİHA'ya düşmanlık kimin işi ya? Kimin işi Allah aşkınıza ya? Vatan hainlerinin işi, başka izahı yok bunun ya. Gösteriyoruz işte. Yani Rubi'nin yanında yer tutmak yahut da işte bugüne kadar Baykar'ın, İHA'nın, SİHA'nın karşısında duran vatan hainlerinin yanında konuşlanmak ne anlama gelir ya? Ve bir başkası, Ali Babacan'ın yaptığı bir başka şey arkadaşlar. Şimdi yapıyor, şu anda yapıyor ya. Ordumuza bühtanda bulunan, iftirada bulunan Türk Tabipler Birliği Başkanlığı cezaevinden çıkarken ilk gidip karşılayanlardan birisi. Bu nasıl bir yüz saklamakmış, bu nasıl mürai bir yaklaşımmış. Meğer içimizde resmen bir Truva atıymış bu. Ve bu Truva atı şimdi kimin içinde arkadaşlar? Altılı masanın içinde. Çok açık söylüyorum. Böyle bir rezalet olur mu ya? Böyle bir şey olabilir mi? Binlerce insanımızı toprağa verdik. Gencecik yavrularımız gitti. Sen buna rağmen Baykar'a düşmanlık besliyor isen kesinlikle arkadaş sen o saftaymışsın demek. Bunun başka izahı yok. Ve şu anda böyle yüreğim o kadar kabarık ki arkadaş, bu ifadeleri duyunca, okuyunca, görünce isyan ediyor insan ya. Ya sende hiç mi vicdan kırıntısı yok arkadaş? Hiç mi yok ya? Şunun altını çiziyorum arkadaşlar. Çok açık, Cumhurbaşkanımıza düşmanlık edenler, bu bağlamda söylüyorum özellikle, terör bağlamında, İHA'lar, SİHA'lar bağlamında altını çizerek söylüyorum. Cumhurbaşkanımızı hedefe koyanlar, Baykar'ı hedefe koyanlar, İçişleri Bakanımızı hedefe koyanlar, herkes bilsin ki bu vatana ihanet halindedir. Başka da izah görmüyorum ben. Böyle bir şey olamaz. Ve ben Erzurum'daydım arkadaşlar. Bakın ben sahadaydım. İlçe ilçe geziyorum. Kürt kardeşlerimiz, Kürt kardeşlerimiz isyan ediyorlar bunu. Kürtler isyan ediyor. Bizim üzerimizden böyle bir oyun nasıl sahnelenir diye onlar isyan ediyorlar. Neredesin ey vicdan diyorlar. Böyle imansızlık olur mu? üç beş tane oy adına bunlar yapılabilir mi? Ve ben oraya yönelenlere söylüyorum. Oraya özellikle bu Babacan'ın etrafında konuşulanlara söylüyorum. Elbette ki oradaki insanların kahir ekseriyetini ben bu işin uzağında tutuyorum elbette. Babacan'ın düşüncesinin uzağında bu insanlar ama onlar da onun yanında durmamalılar. Onun yanında durmak o şehitlerin ruhlarına hakarettir. Onun yanında duranlar o şehadete uğrayan bu vatan payidar olsun diye, ayakta kalsın diye can verenlere ihanettir. Böyle bir şey olmaz. Çok açık bakın, sadece İHA'ya SİHA'ya değil arkadaşlar. Bunların düşmanları sadece ona değil. Eğer siz Şebnem Korur'a gidip destek veriyorsanız bu orduya attığı bühtana da destek veriyorsunuz demektir. Kimyasal silah bu ordu kullanmıştır diyenlerin aynı safında duruyorsunuz demektir.
Böyle bir şey olur mu? Ve maalesef bunlar bunu yapıyor arkadaşlar. Bunlar bu hal üzereler. Siyasetleri zıkkım çıksın siyasetine arkadaş. Ne siyaseti ya? Vatan var, vatan. Eğer şu anda bakın etrafımızda bir yangın gölü var. Eğer biz de bu hale düşersek nereye gideceğiz? Şimdi Suriyelileri tartışıyorlar. Niye bunlar geliyor diyorlar. Bizim vatanımız bu hale düşse biz nereye gideceğiz ya? Onların hiç değilse gelecek yerleri var. Biz nereye gideceğiz? Nedir bu aymazlık ya? Nedir bu aymazlık? Nereye kadar gidecek bu iş? Önü açık, vicdansızlığın daha haddi hududu kalmadı ya. Ve arkadaşlar altılı masa diye bir heyula yapı var. Altılı masa. Şu hale bakar mısınız ya? O gün Ahmet Davutoğlu aşikar etti bunların düşüncelerini. Düşünceleri neydi arkadaşlar? Biz krize talibiz, kriz çıkarmaya talibiz. Bunu söylüyorlar. Çok açık Davutoğlu bunu söyledi. Ve Kılıçdaroğlu bu işin en başında olan, altılı masanın en büyüğü olan isim de aynen Davutoğlu'na hak verdiğini söyledi. Evet dedi. Kriz çıkar dedi. Açık açık bunu söylüyor. Davutoğlu'nun söylediğine ben hak veriyorum diyor. Yani şunu söylüyorlar. Bir tane değil, altı tane cumhurbaşkanı seçecekler bunlar. O bir tane kukla olacak orada. Arka tarafta onu oynatan altı tane başka cumhurbaşkanı olacak. Şu rezalete bakın. Davutoğlu bunu söyledi, Kılıçdaroğlu da buna katıldığını söyledi. Peki bunun yanında Gültekin Uysal diye bir isim var. Yani en cesareti düşük olan sayı olarak söylüyorum isim. O da bu işe tepki verdi. Hayır diyor. Birbirlerine girmiş durumdalar. Rezalete bakın. Altılı masa ne masası ya? Kaos masası, kaos masası. Çok açık. Ve bu arada Meral Akşener bir paylaşım yapıyor. Ülkeyi kurtaracağını söylüyor paylaşımda. Ama orada bir resimle paylaşımı yapıyor. Bir görüntü veriyor, mesaj veriyor. Kim görüntüde kim var? Ekrem İmamoğlu var. Açıkça diyor ki Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu, o görüntüyle bu mesajı veriyor. Çünkü seçimlere gönderme yapıyor. Ülkeyi kurtaracaklarını söylüyor. Bir figür gösteriyor. Ekrem İmamoğlu. Bununla kurtaracağız anlamına gelecek. Şu hale bakar mısınız? Birbirlerine girmişler. Ne dedikleri belli değil. Karman çorman bir yapı. Ve içlerinde H D P'nin truva atı Babacan. Hep söyledik, H D P bu masanın dışında değil ki. İşte şimdi Babacan'ı kullanıyorlar orada. Açık bir biçimde. Ve millet görüyor arkadaşlar. Biraz önce vurgu yaptım. Erzurum'daydım hafta sonu. İnsanlarımız hiç olmadığı kadar, bakın yıllardır siyasetin içerisindeyim. Hiç olmadığı kadar Cumhurbaşkanımızın arkasında kenetlenmiş durumdalar. Ve şu hallere tepki veriyorlar.
Çok açık, altın çiziyorum. Ve arkadaşlar bir hakikat. Şu anda C H P'nin İstanbul İl Başkanlığı'nı yapan isim televizyona çıkmış açık açık şunu söylüyor. Biz diyor sağ seçmene onlardanmış gibi kendimizi gösteriyoruz ve şu kavramı da söylüyor. Bir bakıma takiye yapıyoruz diyor. Canan Kaftancıoğlu denen C H P il başkanı açık açık bunu söylüyor. Ben de buradan altını çiziyorum. Özellikle muhafazakar, özellikle milliyetçi seçmene söylüyorum. Bakın bunlar size takiyeci bir yüz gösteriyorlar. Bunu da söylüyorlar, saklamıyorlar. Allah aşkınıza bu işleri takip edin, görün. Böyle bir şey olur mu? Seçmene söylüyorum. Bakın sizi de hafife alıyorlar. Ey seçmen, ey Türk seçmeni. Bunlar sizi de hafife alıyorlar ve açık açık takiye yap- yapıyoruz diye de gözünüzün içine baka baka televizyonlarda bunu söylüyorlar. Böyle bir hal var, böyle bir hal var arkadaşlar. Ve tabii arkadaşlar, biliyorsunuz başörtüsü ile ilgili anayasa düzenlemesi yaptık biz. Ve meclise de verdik bunu. Bunu sulandırmak için karşı tarafın da girişimi var. Millet bilsin diye bir de altını çiziyorum. Sulandırmak için bakın. Yaptığımız şeyin adı ne? Başörtülü, başörtüsüz. İnsanlarımız huzurlu bir biçimde hayatlarını sürsünler. Bunu söyledik biz. Düzenlememizin adı bu. İki maddeden müteşekkil. Bunu okuduğunuzda vicdanınız varsa, özgürlükten yanaysanız buna dönük ama fakat gibi bir ifade, bir cümle kuramazsınız. Tamam dersiniz. Ama şimdi bunlar amayı fakatı nasıl dile getiriyorlar? Kendileri bir düzenleme yapıyorlar akılları sıra. Arkadan dolanıyorlar. Bizim düzenlem, düzenlememize karşı çıkıyorlar. Açık bir biçimde. Önümüzde bir tiyatro oynanıyor. Buna da herkesin dikkat kesilmesini özellikle burada vurguluyorum arkadaşlar. Bir vurgumda şunu olsun, bir başarı olsun arkadaşlar. Furkan Akar diye bir kardeşimiz, genç bir kardeşimiz, bir dadaş. Ne yaptı? Avrupa Kısa Kulvar Sürat Patent Şampiyonası'nda bronz madalya aldı. Erzurum'dan çıkmış bir evladımız, bir yiğit çocuk. Bayrağımızı göndere çektirdi. İmkan tanınırsa, fırsat verilirse bu milletin evlatları bu bayrağı hep doruklarda taşır. Hep söylüyoruz. İşte buna son örnek bir dadaş oldu. Kendisini canı yürekten tebrik ediyorum. Ve Erzurum'daki tesisler, Sayın Cumhurbaşkanımız iki bin on bir sürecinde Erzurum'a öyle tesisler kazandırdı ki o tesislerin sonucudur bu. O kazandırılan tesislerin sonucudur bu şampiyonluk. O yüzden buraya da dikkat kesilsin insanlarımız istiyorum ve milletimizi şu kış aylarında Palandöken'e, Hususen bekliyorum. Yani kaymak için Erzurum'dan daha özel, daha güzel bir yer yok. Kışı geçirmek için özellikle evlatlarımızın o iklimi tatmaları için Erzurum'dan daha latif, daha hususi bir yer yoktur. Ben burada bir milletvekili olarak bütün milletimizi, herkesi davet ediyorum Erzurum'a. Kucaklamaya, ağırlamaya hazır olduğumuzun altını çiziyorum. Bu kadarla iktifa ediyorum. Sual varsa alırım, yoksa teşekkür ediyorum. Çok mu uzattık arkadaşlar? <laughs> Peki, teşekkür ediyorum arkadaşlar.